Bütün ebediyete intikal eden.
Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde şehit olan askerler için okullarda saygı duruşunda bulunuldu. Milli Eğitim Bakanlığı'nın aldığı karar doğrultusunda ilkokul, ortaokul ve liselerde haftanın ilk günü düzenlenen bayrak töreni sırasında şehitler anıldı. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de Ankara'da Altındağ Esenevler Şehit İbrahim Ateş Anadolu Lisesi'ndeki saygı duruşu ve bayrak törenine katıldı. Bakan Tekin törenin ardından basın mensuplarına açıklama yaptı.
Biz de Milli Eğitim Bakanlığı olarak bireysel olarak hem bu acıyı yaşıyoruz, hem de Milli Eğitim Bakanlığı olarak başka bir görevimiz daha var. Bu ülkenin birliği, beraberliği, bu ülkede yaşayan çocuklarımızın vatanlarına, milletlerine olan sevgisini, saygısını gelecek kuşaklara taşımak bakanlık olarak bizim en temel görevlerimizden bir tanesi. Biz de bugün sabah Türkiye genelinde bütün okullarımızda çocuklarımızın bu duygularını taze tutacak, çocuklarımızın bu vatana sahip çıkma bilincini sağlayacak bir farkındalık oluşturmaya çalıştık.